Dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ikinci bir kitap alışveriş videosu çekiyorum. Gizlimsi, yani gizli değil asla, bizde gizlilik olmaz yani biliyorsunuz ama yani anladınız siz. Evet, şimdilik iki tane kitap alışverişi yaptım. Bu alışverişlerden bir tanesi iki bin yirmi ikinin son kitap alışverişi, bir tanesi de iki bin yirmi üçün ilk kitap alışverişi. Ben size dedim ki ilk ve son bir araya gelmişken bir kitap alışverişi, kitap alışverişi videosu çekmeden olmaz. Bizim geometri öğretmenimiz sürekli olmaz. Şimdi o zaman öncelikle kahvemiz elimizde. Siz de lütfen kahvenizi elinize alın ve karşıma gelin. Şöyle bir şerefe tokuşturalım. Evet. Şimdi iki bin yirmi ikinin son kitap alışverişine başlayalım. İlk kitabımı zaten e, bunun okuma maratonunu, okuma vlogunu ve kitap yorumunu çektim. Yani bir video içerisinde çektim. Onu da şuraya falan koyarım koyabilirsem. Gotikana. Gotikana'nın bloguma da yazdım yorumunu. Artık blogumda da kitap yorumları paylaşmaya karar verdim. Çünkü o şekilde daha güzel olacağını düşünüyorum. Neden bilmiyorum, böyle bir kanıya vardığımı ben de anlamadım. Ama öyle <laughs> bir şeye karar verdim dostlarım. E, oradan da okuyabilirsiniz. Böyle bir sürü postlerim falan var ama çok fazla benim bana hitap eden bir kitap olmadı. Aslında smut sahnelerinin çok iyi olduğunu hani yedi alem biliyor ama sadece smut sahnelerinin iyi olmasıyla bir kitap kurtulmuyor maalesef. O yüzden benim için yok, benlik değildi. Bu arada iki bin yirmi üçte okuduğum ilk kitap, he, haberiniz olsun dostlarım. Evet, devam edelim. Sonraki kitabımız En Uzun Noel. Çok güzel. Yani çok güzel olduğunu düşünüyorum. Çok güzel. Okudum ya, çok biliyorum. Olduğunu düşündüğüm bir kitap. Çünkü zaten Christina Lauren'ın her şeyi güzel. Bir dakika, ben biraz karanlık falan çıkıyorum. Çok merak ediyorum. Zaten bu yazarlar ne yazsa okurum dediğim yazarlar ama umarım beğenirim. Birazcık başladım aslında. ellideyim. Andrew diye mi okunuyor bilmiyorum. O karakterimizi pek sevmedim ve sanırım onunla olacak. Yani aslında sevdim ama biraz sümsümsü geldi. Sümsük karakterleri de hiç sevmiyorum. Yani gerçekten böyle bir kitabımız kendisi. Umarım beğeniriz diyoruz efendim. Ay bu arada bu sıralar ay yüz milyon tane kitap çıkıyor. Gerçekten hangi birini alacağımı şaşırıyorum dostlar ya. Bir de bence Elyel bence Doğan'ın doğum gününde çıkacak. on altı Ocak'ta çıkar. Kira ne yapıyorsun aşkım? Bakın size Kiroş'u göstereyim. Oo, minişim. Artık minişliği kalmadı gerçi. Öküz gibi oldu. İlk videolara getirdiğim zaman hatırlıyor musunuz? Çok küçücük bir şeydi. Minnoşluk, bir şeydi. Evet, kahvemizden bir alalım. Yoksa Kira içecek. Evet. Sonraki kitabım İtiraf. Colleen Hoover olan aşkımı buradan herkes... Ay. Tamam mıyız? Hı.
Colleen Hoover'a olan aşkımı buradan herkes biliyor. Yani bayılıyorum kadına. Bayılıyorum kadına dediğim iki tane kitabını okudum. İki kitapta bayılmaya karar verdim. Ben de böyle bir insanım yani. İki kitapla beni kendine aşık edebiliyor. Ee, bunu çok merak ediyorum çünkü Goodreads yılın en iyi aşk romanı seçilmiş. Çok iyi biliyorum. Asla kitabın üstünden okumadım. <laughs> O yüzden de dedim ki kesin hani güzeldir diye düşünerek aldım ama kesin diyemiyorum. Çünkü yılın en iyi aşk romanı seçilmişse çok soft bir aşk da olabilir ve ben çok soft aşkları da sevmiyorum. Yani böyle birbirlerine ölüp bitmeli, aman aman romantizm of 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 falan da sevmiyorum. Ama bunu da merak ediyorum. Çünkü Colleen Hoover. Ben de Colleen Hoover'ın Belki Bir Gün diye bir kitabı daha var. Onu okumadım çünkü aldatma varmış ve ben aldatma tropundan nefret ediyorum. Gerçekten hani hayatınızda görebil-, görüp görebildiğiniz en iğrenç şey bence. O yüzden büyük konuşmayayım ama ya bence çok kötü. Hoş da durmuyor yani kitaplarda. O yüzden kesinlikle onu bilmiyorum, belki okumayabilirim. Ya da belki okurum böyle aldatma tropuna sıcak bakmaya başladığım zamanlar. <laughs> Yani hiçbir zaman. Ya büyük konuşuyorum, çok büyük konuşuyorum ya. Neyse dostlar, itirafı da aldım. Sonra gelelim iki bin yirmi üçün ilk kitap alışverişine. Aslında yapmayacaktım. Hatta almayacaktım kitapları. Yani sipariş verdim ama sonra hani almayayım diye düşündüm. Çünkü ya ne bileyim çok fazla kitap alıyormuşum gibi hissettim. Ama yani almazsam da çatlayacağım yani meraktan. O yüzden dedim ki son, son kez bunu alayım, bir daha kitap alışverişi yapmayacağım diye düşündüm. Yerseniz. Öyle bir tek yabancı Şahmeran el, el el çıktığında bir tek onu alırım diye düşündüm kendi kendime. O yüzden de kendimi bu şekilde ikna ederek bu kitap alışverişini aldım. İlk kitabımız Seninle Tanışana Dek. Biliyorsunuz biraz boyunca okumuştum ben, ben ve burada Hannah ve Fox'un arasındaki kimyayı çok sevmiştim. Yani ben böyle Fox gibi karakterlerin böyle o playboyluktan dönüp aşk adamı olma öykülerini çok seviyorum ve sanırım bu kitaptaki Fox karakterimiz de öyle olacak. Yani benim görüşüme göre öyle olacağını düşünüyorum. Yani muhtemelen öyle olur yani zaten. Yani. Ondan sonra ben de dedim ki bu kitap bir alınır, bir okunur. Bu kadın aşırı iyi smut yazıyor. Bakın bu kadının yazdığı smut'ı kimse yazamıyor. Yok. Şeyde yazıyor. O Gotikan'ın yazarı da çok iyi smut yazıyor. Ama neyse. Ee, biz bunu bakalım göreceğiz, okuyacağız. Çok merak ediyorum ya. Bakın Kral Yengeç Avcısı Fox Thornton. Thornton ne ya? Tonton gibi. <laughs> Tek gecelik ilişkiler yaşaması ve kadınlara hem yatak odasında hem de dışarıda eğlenceli vakit sunmasıyla nam salmıştır. Bakalım. Bakalım efendim. Böyle bu kitabımızı da aldım. Çok merak ediyorum. Asıl, bakın asıl bu alışverişi yapmamın sebebi olan kitaba gelelim mi? Allah'ım bismillah, çok güzel.
Doğum günü kızı. Çok güzel ya. Yani Penelope Douglas'ın Punk elli yedi kitabını okumuştum. Onun yorumu da kanalımda var. Şuraya onu da kartlara koyarım. Gerçekten çok severek okumuştum. Çünkü kadın yani smut başlığı altında hayat dersleri <laughs> diye yorumlamıştım ben. Ee, ama hani bu kitap nasıl olacak bilmiyorum. Bu kitap da smut kitabı. Bu kitapta yalnız şöyle bir sıkıntımız var. Yaş farkı var kitabın içerisinde, kitabın, <laughs> kitabın içerisinde ve hani bu da birazcık böyle şey oluşturabilecek bir kitap. O yüzden yani bilmiyorum. Umarım beğenirim. Bunu Derya abla çok önceden, ya iki sene önce olması lazım ya da bir buçuk sene önce falan, belki daha eski bilmiyorum. Bu kitabı İngilizce olarak okumuştu ve yorumunu paylaşmıştı. Hatta yorum ama böyle kitabı böyle bildiğiniz anlattığı bir yorum. Bayağı uzun bir yorum ve ben o videoyu bildiğiniz oturup izlemiştim ve bayılmıştım kitabın konusuna. Çünkü hani Derya abla ile benim kitap zevkim aşırı uyuşuyor. O yüzden de hani dedim bu kitaba ben bayılırım falan filan olmuştum. Ama bakalım şu an ne düşüneceğim bilmiyorum. Çünkü benim biraz kitap zevkim azıcık değişmeye başladı gibi böyle. O yüzden biraz gerginim bu konuda. Bakalım okuyacağız, göreceğiz hep birlikte. Kira hareket ettikçe telefonum sallanıyor. Zaten zor bir düzenek kırdım. Düzenek kurdum buraya. Böyle bir kitabımız. Umarım beğenirim. Çok merak ediyorum ya bunu cidden. Bu ama bu kitapta da şöyle bir sıkıntı. Ya bu kitabın konusunu biraz anlatmak istiyorum. Bunu kızımızın sevgilisi böyle çok kız böyle bu arada önceden istismara uğramış bir kız sanırım, öyle bir şey vardı. Yani yasak yasak aşk hikayesiymiş. Ee, öyle bir şey işte, sonra bunun sevgilisi işte böyle hiç ilgisiz malın biri. Konsere gidecekleri sıra konserde kızı ekiyor ve kız da sevgilisinin babasıyla tanışıyor. Biraz sıkıntılı durumlar. Sonra kız işte erkek arkadaşının evinde kalmaya başlıyor ama sevgilisinin babası böyle genç baba mı öyle bir şeyler. Ee, ondan sonra orada kalırken bu sevgilisinin babası da orada ve bunların ilk görüşte birbirlerine etkilendikleri için bir amanınlık bir durum oluyor. <sighs> Bilmiyorum, biraz gerici bir kurgu ama umarım beğeniriz <laughs> diyoruz efendim. Nasip. Doğum günü kızını aldım. Sonraki kitabım. Bu kitabı aşırı merak ediyorum. Hatta şu an sanırım bunu okuyacağım çünkü okuyan herkes bayıldı ya. Allah'ım bismillah. Ama vallahi size bir şey söyleyeyim mi dostlar bundan sonra? Ya bunu kimse yanlış anlamasın. Sözüm meclisten dışarı ama gerçekten bu bookstagramlara güven olmuyor ya. O kadar böyle kitapları öve öve, ballandıra ballandıra anlatıyorlar ki hani insan kitabı böyle, hani kitap normalde şurada bir şey, tamam mı? Kitabı buraya çıkarttıkları için hani böyle biz de şey oluyoruz. Of bu kitap var ya hayatımın kitabı olacak kesin falan kafasına giriyoruz. Ama hiçbirisi de öyle olmuyor. Bakın ben bu şeyde Rhapsody'de de Gotikana'da da aynı şeyi yaşadım. İşte bayıldık, öldük, bittik falan diye anlattılar. Ben de öyle olunca böyle hani dedim amanın yani hani bir şey geliyor herhalde dedim. Ama gelen şey fos çıktı. Yani gerçekten bunu düşünüyorum. Hatta Rhapsody için Yani Rhapsody'yi ben böyle bildiğiniz Dikenler ve Güller Sarayı gibi bir şey bekliyordum ama hiç alakası yoktu yani. Gerçekten hiç alakası yoktu. Bence kitap alacaksanız, şu an kitaplar da hani ucuz değil ve hani bir kitaba yüz lira verdiğimiz bir devirde de böyle bomboş bir kitap almak istemiyor insan açıkçası. O yüzden bence kitap alacaksanız yani sadece bir book, booktuber'a falan güvenip bence kitap iş yapmayın. Çünkü ya gerçi hepsi aynı şeyi söylüyor da ya bilmiyorum yani, ya da ben benim zevkim daha farklı olduğu için bu kadar beğenmiyor olabilirim. Çünkü yani tek çıkıntılık yapan benim yani. O yüzden bilmiyorum yani bence ya valla ben bundan sonra kitap alacağım sıra çok fazla Bookstagram'ların yorumlarına bakmayacağım. Çünkü o zaman benim beklentim aşırı yükseliyor. Ben bir de çok fazla böyle influence olabilen bir insanım, tamam mı? Görüyorum böyle Allah'ım nasıl yorumlar bunlar ya falan oluyorum. Triplere giriyorum. Kitap bir geliyor, Allah'ım bismillah diyorum. Bu alakası yok. Neyse. Bu kitabı da umarım beni yanıltmaz ve umarım böyle beni hayal kırıklığına uğratmaz. Atlas Altılısı. Yani hayal kırıklığına uğratmasından korktuğum için ciltsiz aldım. Çünkü ciltlisi çok pahalıydı. Ama e, of, çok merak ediyorum ya. Bunun arkası falan sırlar, ihanet, baştan çıkarma, güç, İskenderiye Cemiyeti'ne hoş geldiniz. Ya ihanet bak, ihanet dediğin an bak. İhanet dediğin an abla beni aldın orada. Bak ihanet dediğin nedir? Bayılırım. Aldatma tropunu sevmeyip ihanete bayılan bir e, kendiyle çelişen, psikolojisi bozuk bir insanım ben işte. Böyleyim yani dostlar, ne yapalım. Ama gerçekten böyle e, fantastik kitaplarda karakterlerin birbirine ihanet etmesi kadar beni bayıltan, kitaba yükselten hiçbir şey yok. Bu kadar da net söylüyorum. Bayılıyorum yani. Böyle bir ihanet etsin öbürü onun arkasından koşsun. Of, harika. Bu kaotik ortam benim en sevdiğim şey. Ben bunları okuyayım sabahtan akşama kadar asla sıkılmam. Öyle o kadar söylüyorum size. Yani gerçekten bu kitabı çok merak ediyorum. Allah'ım şu bunun baskısının güzelliği. Ve Z H K Zeynep Hazal var ya. Instagram ismi çok zor söyleyemiyorum. O işte onun e, şu an bu kitaba başladı. Storylerinde gördüm ve kitabın cildi çok güzel. Gerçekten çok güzel yapılmış. Keşke cildi alsaydım. Keşke paraya kıysaydım ama olsun yani, yapacak bir şey yok. Önemli olan kitabın içeriği. Kendimi avutma çabalarım. Böyle bu kitabı aldım. Benim kitap alışverişim bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Auryeow. Öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Yorumlarınız o kadar güzel ki gerçekten hepinize buradan topluca teşekkür etmek istiyorum. Çok teşekkür ederim destek olduğunuz için ve bana yani yanımda olduğunuzu hissetmek çok güzel bir şey. Gerçekten çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum. Ee, başka ne söyleyeceğim bilmiyorum. Biraz böyle bu tarz konuşmaları nasıl yapacağımı bilemediğim için bir mal oluyorum. Ama siz anladınız yani. Ee, bu arada sevmediğim kitaplar istemişsiniz. Onu çekeceğim. Bir de iki bin yirmi iki yılında okuduğum kitaplar, yani iki bin yirmi iki yılında okuyup bana favorim olan kitapları da çekeceğim. Umarım güzel bir videolar olur. Umarım beğenerek izlersiniz. Sizi öpüyorum. İstek videolarınızı aşağı yazmayı unutmayın. Çünkü ben ne videosu çekeceğimi şaşırıyorum. Öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bay bay.